Sevgili öğrencilerim merhabalar. Çemberde yay uzunluğu ve daire dilimi alanı videomuza hoş geldiniz. Şimdi çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı r. Ama sadece şu yayı sorarsa yanına çarpı alfa bölü 360 yapacaksınız. Alfa 120, yarıçapı 12 olan bu çemberde AB yay uzunluğunu gelin beraber hesaplayalım. Pi'yi 3 alın. 2 çarpı 3 çarpı R yerine yarıçapı yaz. Alfa yerine 120, 360 da formülden. Bu bunun 3 katı. Bu da bunu götürdü. 2 çarpı 12'den burada yay uzunluğu 24 santimetredir dersin ve olayı bitirirsin. Normalde dairenin alanı pi r kare. Ama daire dilimi sorulduğu için buradaki 90 derece ve yarıçapı 10 santimetre olan şu dilim sorulduğu zaman sen pi yerine 3 yaz. R yerine 10 yazacaksın. Karesini alacaksın. Burayı 100 yapacaksın. Açı yerine 90 bölü 360. Bu bunun 4 katı. 100 4'ün 25 katı ve buradaki 3 ile de 25'i çarptığın zaman taralı alanı 75 santimetre kare bulacaksın. Bu iki soruyu da bekliyoruz yazılıda.